Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Rhinoceros dersiyle beraberiz. Bu dersimizde bu görmüş olduğunuz yüzüğü çizeceğiz inşallah. Şöyle bir genel olarak bakalım. Burada böyle burgusal bir hareket var. Şöyle bir hareket. Şöyle bakın. Önden bakalım. Burada içe büküm var. Bunu tekrardan şöyle bakalım. Tam sağdan bakalım. Tam sağdan böyle. Şimdi bunu çizmeye çalışalım. Şimdi öncelikle yüzümüzün front penceresine gelip 17,5'luk daireyi çiziyorum. Sonra dairemin <clears throat> iç çapı 17,5. Dairemi seçip length komutuyla 54.978, şuradan bir şey çizelim. Ortadan başlayan çubuğu aldım. 54.978 bölü 2 yapıp şunu çiziyorum. Bu çizgi dairenin açılmış versiyonu oluyor. Bunun neden açılmışını çizdik? Çünkü bu yüzü önce düz zeminde çizip sonra flow komutu ile tekrar buraya yansıtacağız. Şimdi şunları şöyle yeşil yapalım. Yasaklayalım. Sonra bunu alıp şuraya sıfıra koyuyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Calc yazıyorum tekrar. Rhino'da hesap makinesi var bu arada. 54 sıfırlayalım pardon. 54 bölü 2 diyorum. 27. 54 2'ye böldüm. Neden? Çünkü yüzün şu ortadaki şu kısım tam yüzün yarısı olacak. O yüzden 27 milimetrelik bir daire çiziyorum. 27 milimetrelik bir daire çizdim ki şurası, yani şu bölge benim şurası, şu kırmızı desenli yerin olacağı yeri gösteriyor. Buralarda kolun kalan kısımları olacak. Şimdi bunları siliyorum. Şunun rengini kırmızı yapalım. Şurası olacağı için. Şimdi burada ne var? Bir tane düğüm gibi bir şey var. Onu yapalım. Ben bir tane daire aldım. Bunu 8 milimetre çapında çizdim. Şunu şöyle koyuyorum. Şöyle koydum.
Biraz daha böyle gidelim. Şöyle iyidir. Sonra şimdi şurasının, yani yüzün alt kısmının 3,5 mm olacağını tahmin ediyorum. 3,5 mm ise burada ortaya 1,5 milim, şunun şu parçanın altına 1 milim, bunun altına 1 milim gelecek şekilde bunu ayarlayacağım. O yüzden şuraya 1,5 milimetrelik 1,5 bölü 2 yazıp şöyle bir şey çizdim. Şurası 1,5, şurası 8 milimetre. Sonra şuradan yay alıyorum ve şuradan şöyle bir şey çiziyorum. Ama şöyle yapacağım. Vazgeçtim. Bu buraya kadar geleceği için şöyle yapıyorum. Şuradan ne kadar olsun? 3 milimetre. 2 milimetre diyelim. Evet. Tekrar buradan da 2 milimetre çiziyorum. Yayımı aldım. Şuradan şöyle bir şey çiziyorum. Sonra fillet komutuyla 5 diyorum ve buradan şuraya şurayı şöyle çiziyorum. Şunu birleştiriyorum ve bunu komple buraya aynalıyorum. Sonra hepsini seçip trim komutuyla gereksiz yerleri kesiyorum. Şurada şu tam birleşmemiş olabilir. O yüzden şunu hafifçe şöyle taşımaktansa tekrar geliyorum. Şunu şöyle düzenliyorum. Şunu da şöyle düzenliyorum. Ve bunları CTRL Join ile birleştiriyorum. Sonra Rebuild komutuna tıklıyorum. Ve bunu 12 gibi bir şeyle rebuild yapıyorum. Şöyle göstereyim size. Şu rebuild'den önceki hali bu. Şimdi niye böyle yaptım? Bakın şurası noktalar düzgün ama bu araları biraz önce ben çizdiğim için şu araları tam eşit değil. O yüzden bunu şu çizgi çiziyorum. Rebuild komutuyla 12 yaptığımda şöyle göstereyim. Şu eskisi, şu eskisi, bu yenisi. Şu nokta aralıklarını düzenlemiş oldum. Amacım buydu. Daha düzgün bir görüntü elde ettim. Ve şuradaki kırıklıkları, şu kırıklığı bakın yok etmiş oldum. Şimdi geldim. Buradan tekrar offset diyorum. Şimdi şuradaki şu genişliği düşünüyorum. Bunu ben 2 mm yapmayı düşünüyorum şimdilik. 2 diyelim.
Offset dedim. 2 dedim. Bakın bu şekilde yaptı. Şimdi burada şunlar birleşik mi? Birleşik. Hemen bunları şurada ayıralım. Şöyle bir şey çiziyorum. Evet. Bu şekilde ayırdım. Şimdi şurası tam olacak. O yüzden şöyle yapıyorum. Buradan tam şunu siliyorum artık. Şu noktadan şuraya ve şu noktadan şuraya şey yaptım. Daha sonra bunları splitle ayırdım. Şimdi bana bir, bakın şu birleşik değil. Bu arada bunda çok noktası var. Bunu da rebuild yapayım. 12. Ne kadar az nokta o kadar iyi. Bu da 12. Şu ikisiyle sweep yapacağım. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Burada şurası, az buna zoom yapayım. Biraz daha zoom. Şurası şöyle üstten geliyor ve burada alttan geçiyor. Fakat burada da birazcık bir yükseklik olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi oraya yapalım. Şimdi burada şurası eşit olacağı için bakıyorum. Bir tane şuraya şöyle bir çizgi çekiyorum. Hatta şöyle de yapabilirim. Bakayım şöyle yapayım. Şuradan bir tane böyle yaptım. Bir tane böyle yaptım. Tamam. Şu ortadaki kısmı ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Bir dakika, bir iyice bir bakayım. Evet.